Domstat'tan Fince'den ligler geldi. Domstat'tan linkini geleceğim çünkü video attı zaten, tepki videosu gelecek ona. Şimdi burada kameramanları gördük. Drillman'i. Bizim normal kameramanlar. Burada bizim iki titanı gördük. Gördüğünüz gibi titan, titan kameraman. Başka ne olabilir? Bu arada teorilerle ilgili. Bir tane boss savaşı olacak ama Sun Clockman olmayabilir. Çünkü en son bölümde hasar almış ve hala orada büyük ihtimal. Onun için öyle yani şey Profesör gördük burada da, yani Titan savaşı olur ama büyük ihtimal şey gelmez sanırım. Belki gelir de. Titan Clockman. Bunlar yan yana gördük. En son 12. bölümde şey yapmışlardı. Superman aralarında bir bozuklar, anlaşmazlık vardı. Bir kavga vardı diyeyim ben size. Arkadaşlar. Bu da sesim kötü, çok hastayım ama video çekiyorum yani kanal videosu kalamaz. Onun için arkadaşlar haberiniz olsun. Bakayım bir tane, bir tane daha lig vardı. Şey. Ha, bu da Dream'ini gördük. O da geldi yani. Büyük ihtimal şey olacak. Bölüme son 3 saat kaldı. Başka ne bileyim arkadaşlar. Edit tamamen videoları attı bu arada. İki tane video var. Şu fotoğraftaki tuvalette dalga geçiyorlar. İkinci de Speakerman bize doğru geliyor. Buraya geliyor ve jetpack'i bozuluyor. Öyle bir tane video var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada Discord'a da gelmeyi unutmayın. Şimdi hemen şeye bakayım. Birinci de şöyle bir link atmış. Onu incelemiştik. Bölüm birazdan çıkacak 40 dakikaya. İkinci tuvalet kafa şey bunlar tuvaletlerden. Burada kafa görüyoruz. Burada bir vardı, şurada da bir titan kameramanı gördük arkadaşlar. Yani öyle ikisinde de inceleme var. İkisine de tepki gelecek. İkisi de bugün aynı anlatıyor. Öyle arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim ki? İşte şeyde şey olacak. Domstat'ta büyük bir savaş dönecek. Burada da büyük ihtimal ya ağır sahne olur. Ya da bunu yok etmeye çalıştığında büyük ihtimal burada yeni bir profesör gibi bir şey mi, tam anlayamadım bunu. İstenince öğrenci burada 3 dakika uzunluğunda olacak. 3 dakika olacakmış. Domstat'taki zaten 4 dakika olacağını biliyoruz arkadaşlar. Bakalım işte Domstat'ta şeyler gözükecek mi? Elite Clockman'lar gözükecek mi? Elite Clockman'lar, Elite Cameraman gözükecek mi bakalım arkadaşlar. Çünkü en sonunda kalmıştık. Elimizde bir kitap vardı.
Ama göreceğiz arkadaşlar. Videolara katıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Dediğim gibi şey yapın. Linki aşağıya bırakacağım. Gelmek isteyenler Discord'a gelebilir. Görüşmek üzere.